Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videomda yuvarlak uçlu patik ucu nasıl örülür, yuvarlak uçla patik ucuna nasıl başlanır bunu birlikte öğrenmiştik. Şimdi bunun üzerine güzel bir patik modeli öreceğiz. Bunun için gerekli malzemelerim şöyle iki renk patiklik ip kullandım. Tığ numaram şu şekilde iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığım var. Şimdi pembe rengimle patik ucumu başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra örmüştük ve toplam elimizde elli trabzanımız var. elli trabzan üzerinden modelimize başlayacağız. Şimdi gri rengime geçiş yapıyorum. Şöyle pembe rengimizle en son kaldığımız yerden renk geçişini yaparak devam edelim. Bir sonraki trabzan tepesine şöyle sık iğne batarak rengimizi değiştirdik. bir, iki, üç zincirimi çektim ve devam ediyorum. Her bir trabzana bir trabzan batarak ilerleyelim. Bu şekilde belli bir miktar örelim. Şu şekilde ördüm. Bunu böyle göz kararı yaptım. Saymadım ben. Şöyle. Şimdi burada modelimize başlıyoruz. Tam patiğimizin orta kısmına modelimizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sonrasında tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Araya bir zincir. Tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan batalım. Şu şekilde ortaya su taşı modelini oluşturmuş olduk. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Ve devam ediyorum bu şekilde. İkili trabzan olarak sıra sonuna kadar gidelim. Sıranın sonuna geldim. Şöyle baştaki zincirime batarak şöyle ipimi içinden geçirdim ve diğer rengime geçiyorum bakın. Şu şekilde bir, iki, üç zincirimi çektim ve devam ediyorum. Bir pembe bir gri rengimizle öreceğiz. Yani bir sıra pembe bir sıra gri rengimizle. Bu şekilde devam edelim. Zincirli kısma kadar trabzan olarak gelelim. Evet, şimdi zincirli kısma kadar geldim. Şimdi zincirimin bu şekilde içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzanla doldurdum. Tığıma ipimi doladım. Yine ortadaki su taşı modelimi yapıyorum. Nasıl yapıyorduk? iki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan. Şu şekilde su taşı modelimi oluşturdum. Zincirimin içine altı tane trabzan ördüm. Şimdi tekrar buradaki zincirli kısma altı tane trabzan örelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde. Sonrasında trabzan tepelerine batarak sıra sonuna kadar trabzan olarak devam edelim. Evet, pembe rengimle sırayı tamamladıktan sonra yine gri rengime geçtim. Şöyle gri rengimle buraya kadar geldim bakın. En son gri renkle bitirdiğim yere kadar. Şimdi burada yine aynı şekilde ilk sıradaki gibi modelimizi kuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Su taşı modelinin içine su taşı modelimizi yapıyoruz. iki tane ikili trabzan, bir zincir. Sonrasında tekrar iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Ve ilk gri renkle başladığım trabzanın tam denginden trabzanımı batıyorum. Ve bu şekilde trabzan olarak devam ediyorum. Patiğimiz bu şekilde, modelimiz. Evet, böyle iki sıranın tekrar şeklinde oluşacak. Bir sonraki sıraya yine pembe rengimize geçeceğiz. Şu zincirli kısımları trabzanlarla dolduracağız. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şöyle kaç sıra yapmışım sizlere göstermek istiyorum. Gri rengimle bir, iki, üç, dört, beş defa örmüşüm. Pembe rengimle bir, iki, üç, dört defa ördükten sonra en son gri rengimle modeli kurmuşum ve ipimi orada kesmişim.
Bu şekilde devam edelim. Sıraları tamamlayalım. Bu şekilde tamamlamış oldum. Bu sıra sayılarınızı ayağınıza ölçerek ya da yaptığınız kişinin ayağına ölçerek karar verebilirsiniz. Şimdi burada tekrar pembe rengimi alıyorum. Şuradan zincirli kısımdan başlıyorum örmeye. üç zincirimi çektim. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincirimde trabzan olarak kabul ediyorum. Sonrasında trabzan tepelerine batıyorum. Şu şekilde böyle devam edelim. Bu şekilde sıraya sonuna kadar geldim. Şu zincirli kısmına üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi geriye döneceğim. bir, iki, üç zinciri çektim ve geriye döndüm. Her bir trabzana bir trabzan batarak devam ediyorum. Bu şekilde her bir trabzana bir trabzan yaparak yine şu uç kısma gelelim. Buradan tekrar geriye dönelim. Bu şekilde git gel yaparak örmeye devam edelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Şöyle birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra ördüm. Şimdi son üç sırada da topuk kısmını oluşturacağız. Bunun için şöyle son sıradaki ikili trabzan sayısını sayalım. Şöyle ortadan altı taneyi ayıralım. Şimdi devam edelim. Ortadan ayırdım altı taneye kadar ikili trabzan olarak ilerliyorum. Şöyle trabzanlarımızı örelim. Orta kısma geldim. Şimdi burada ortadan altı taneyi sık iğne olarak örüyorum. Battım. Bir kere de ördüm. Battım. Bir kere de ördüm. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi ördüm. Sonrasında trabzan olarak devam ediyorum. Yani ikili trabzan. Sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak ilerleyelim. Sırayı tamamladım. üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Yine ikili trabzan olarak sık iğnelerin olduğu yere kadar gelelim. Evet, orta kısma geldim. Şimdi devam ediyorum. Burada altı tane sık iğne vardı. Bunları yarıya düşüreceğiz. Birinciye battım, ikinciye battım, üç ilmeği birlikte ördüm. Üçüncüye battım, dördüncüye battım, üç ilmeği birlikte ördüm. Beşinciye battım, altıncıya battım, üç ilmeği birlikte ördüm. bir, iki, üç tane sık iğnem olmuş oldu ve devam ediyorum. İkili trabzan olarak ilerleyelim.
Bu sırayı da tamamladım. Yine bir üst sıraya geçtim. İkili trabzan olarak yine şu ortaya kadar gelelim. Orta kısma geldim. Şimdi burada üç tane sık iğnem var. Onları teke düşüreceğim. bir, iki, üç. Üçüne birden battım. dört ilmeğin dördünü birden ördüm. Tığıma ipimi dolayarak ikili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak ilerliyorum. Son üç sırada da topuk kısmını böylece tamamlamış olduk. Bu bizim son sıramız. Bu sırayı da tamamlayalım. Evet, şimdi şöyle tersinden kıvıralım. Şuradan ilk sıranın trabzan tepesinden batarak şöyle ilmeği içinden geçirdim. İki kenarı karşılıklı trabzan tepelerine batarak böyle birleştirelim. Bu şekilde ilerleyelim. Sonuna kadar gidelim. Evet, patiğimi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi kenarına ikili trabzan olarak dolandım ben. Dilerseniz kenar oyası da farklı yapabilirsiniz. Şöyle arka kısımdan trabzan boşluklarından batarak başlayalım. üç zincir, ikili trabzan. Bakın iki tane oldular. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçiyorum. bir, iki tane ikili trabzan. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçiyorum. iki tane ikili trabzan. Böyle her sıra başında trabzan boşlukları var. Onlara batıyorum. İkili trabzan, iki tane, bir sonrakine geçiyorum. Her trabzan boşluğuna böyle iki tane ikili trabzan yaptım. Bakın şöyle şu sıra başlarındaki boşluklar. Böyle ilerledim. Sonrasında buraya iki tane ikili trabzan, şu ortaya iki tane ikili trabzan, buraya iki tane ikili trabzan yaparak devam ettim. Evet, sırayı tamamladım. iki zincir çekerek ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde patiğimizi tamamlamış olduk. Böyle çok güzel, çok kolay ve kullanışlı bir patik modeli oldu. Sizlere de mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ayakta duruşu da gerçekten çok güzel. Şöyle bakın. Deseni de çok güzel. Böyle iki renkle örebileceğiniz gibi tek renkte ya da daha fazla renklerde de örebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.